Üniversite öğrencilerinden uzun soluklu bir iyilik hareketi var sırada. Onlar çocuklara mutluluk dağıtan üniversiteliler. Namık Kemal Üniversitesi Marmaraereğlisi Meslek Yüksekokulu bünyesinde kurulan bir kulüp, 4 yılda 200'e yakın kampanyayla 4500'ü aşkın çocuğa giysi, ayakkabı, kırtasiye malzemesi ve oyuncak yardımı yaptı. Bu iyi hikayeyi bizimle okulun müdürü Veli Sırım paylaştı. Bir beğeni veya takdir toplamaktan ziyade örnek teşkil etmesi ve yeni iyilikleri harekete geçirmesi için dedi. Amaçlarının Trakya'dan bütün Türkiye'ye uzanan yardım eli olarak çocukların yüzünü güldürmek olduğunu söyledi.